Hem yaralı, hem yakını bir yaralının. Kırıldı kuş sesinden direkleri dünyanın. Kaldım eşikte sübyan. Kaldım cümle ovayla Temmuz'un köklerinde. Yaşlanmış ağaçlara dert oldum. Kimi görsem dedim işte buradayım. İki ince boynumun arasında. Kimi görsem dilim buruk, kelimeler ölümlü, sesim anadan üryan. Yürüdüm. Benle birlik ağır bir halk yürüdü. Suya baktı, ağırdı. Göze düştü, ağırdı. Yola vurdu, ağırdı. Bir sabah dünya boşken kalkıp sordum kendime. Neyin var taşınacak? Şu kırık dal sesinden, şu tökezleyen ırmak gürültüsünden başka neyin var sen gidince aklı sende kalacak? Şehirlerden Erzurum, kitaplardan Krishna. Üzerime uzattım gerneştikçe yorgun düşen evleri. Hiç yaşlanmadı akşam. Hiç yaşlanmadı bana bütün ana dillerden kar toplayan çocuklar. Kurutulup saklanmış bir hayatım yok diye beni boşladı kışlak. İndim aşağılara. İlk seferde dürülmüş sancak gibi açık kaldı maceram. Hangi kavşakta dursam çatallı bir acıyım. Dağınık bir toy yeri, emanet bir elbise, bir ince kopuz sesi. Yok yerlere yön oldum. Her hayrata okuttum bu şaşkın kitabeyi ki, çözülsün insanların insanlara dokunduğu sınırda. Neden ellerim çolak? Ve neden baktığımda büyüyor ölü balık gözleri? Yurtsuz Marek, beni çiz, benden başka göçmen yok. Boştu varlığın evi, iki ince boynumla salındım ortalıkta. Bak, nasıl da oturuyor üstüme sararmış otlakların uzaktan görünüşü. Trampetler çalınca toz kalkan bir kasaba gibi duruyor yüzüm. Soyuldu her bir yanım, günlere yapışmaktan. Hala sütten kesilmedi bu yara.